Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ferhat Saglam.
Şu anda yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinde nasıl takipçimi yükseltebilirim onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Tabii ki de başlıkta hiç yanlış anlamadınız. Sıfır takipçi ile nasıl 100.000 takipçi yapabiliriz şimdi onu sizlere göstereceğim. Ve kanıtlı bir şekilde sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hemen dilerseniz videomuza geçelim arkadaşlar. İlk öncelikle sitenin linkini açıklamasına bıraktım arkadaşlar. Hangi o kişi falan yorum kısmında söylüyor, ben siteyi falan bulamıyorum. Arkadaşlar başlık kısmına basarak ve görüntülemeye basarak kesinlikle bulabilirsiniz ve ekstra yorum kısmında bulacaksınız zaten. Hemen şöyle sitenin hesabınız burada yoksa kayıt ola basıyorsunuz. Kayıt ola bastıktan sonra kullanıcı adı, e-posta, telefon numarası, şifre belirliyorsunuz ve ondan sonra ben robot değilim kullanıcı sözleşmesini kabul ediyorsunuz. Ve 300G'ye basarak da burada girişinizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben girişimi yapıp geliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar sitenin arayüzü şöyle bulunmakta. En altta zaten bakiyemiz de var arkadaşlar. 531 TL bakiyemiz şu an var ve 4100 TL'ye yakın burada para harcadım arkadaşlar. Hemen şöyle sizler ilk öncelikle burada Instagram takipçinizi yükseltmek istiyorsanız nasıl yükselteceksiniz? Arkadaşlar kampanya özel indirimlerine basıyorsunuz. Bakın dediğimi kesinlikle yapın ve videoyu atlamadan izleyin. Çünkü sonra demeyin düştü falan. Arkadaşlar bakın Instagram takipçi Türk gerçek alırsanız 24 saat içerisinde düşecektir. Bunu hem adamlar size söylüyor, yani adamlar size garantisini vermiyor. Ama düşecektir. Ondan sonra arkadaşlar Instagram takipçi yabancı gerçek alırsanız aynı şekilde düşecektir. Benim önerdiğim 100.000 yapmanız için ve düşmemesi için arkadaşlar Instagram takipçi garantiliği almanız. 30 günlük, 60 günlük, 365 günlük, 99 günlük, 180 günlük arkadaşlar. Tamı tamına biz 365 gün, yani bir sene boyunca garantili olan takipçileri almaktayız. Ben bunu hep kullanıyorum arkadaşlar. Yani bunu hep öneririm arkadaşlar. Ondan sonra link istiyor. Biz hemen Instagram hesabımıza gelelim. Yani diğer videolarda izlemiş olduğunuz gibi arkadaşlar gene bu hesabımıza atacağız. Çünkü bunun takipçisini de yükseltiyoruz ve video olarak da atıyoruz. Çünkü diğerleri hani istiyorlar takipçilerimiz. Diyorum ben sizlere böyle bir şekilde diyorum. Diyorum ki maddi durumunuz yetmiyorsa kesinlikle kanalıma abone olun. Instagram'dan takip edin. Telegram grubuma gelin. Sizler tek Telegram gruba geliyorsunuz. Hemen at diyorsunuz arkadaşlar. Instagram'a gidiyorum. Kullanıcı adınızı yazıyorum. Beni hiç takip etmiyorsunuz. Sizlere yardımcı olamıyorum yani öyle bir şekilde. Yani ben sizlere destek veriyorsam sizler de lütfen karşılığını vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Sizler de bana destek vereceksiniz. Hemen şöyle tek yapmanız gereken, yani bu arkadaşınız hesabıysa ya da sizin hesabınızsa hiç fark etmiyor. Sadece tek yapmanız 3 noktaya basmak ve profil URL'sini kopyalamak. Ondan sonra arkadaşlar bakın siteye geliyorsunuz. Siteye geldikten sonra bu kopyaladığımız linki link kısmına yapıştırıyoruz. Tabii ki de kullanıcı adı yazmanız da yeterli olacaktır. Ondan sonra miktar mesela bakın arkadaşlar ben mesela 18 atıyorum. 1 milyona kadar bu takipçileri atabiliyorsunuz. 100 bin, 200 bin, 300 bin gibi yapabiliyorsunuz. Ben 18 girdim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen şöyle sipariş vere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar siparişiniz alındı ve siparişler kısmında da kendi siparişlerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar siparişlerimiz şu an işleniyor. Şimdi ben bu siteyi beğendim. Ben bu siteyi çok çok beğendim ve 100.000 takipçi yapmak istiyorum.
Nasıl paramı yükleyebilirim? Arkadaşlar bakiye ekleye basıyoruz. Bakiye ekleye bastıktan sonra Paytr, kredi kartı, havale, EFT, Bitcoin ile yapabiliyorsunuz ve ekstra papara ile ödemenizi yapabiliyorsunuz. Şimdi ben Ziraat, Vakıf, İş Bankası, herhangi papara, herhangi bir bankada ben bunlara para yattım. Ben bu parayı nasıl siteye aktaracağım? Arkadaşlar ödeme bildirimi yap diyorsunuz. Ödeme bildirimi yap dedikten sonra burada mesaj opsiyonları var. Bu mesaj opsiyonları kısmına hangi bankadan onlara parayı attıysanız arkadaşlar o bankaya resmi adını yazıyorsunuz. Ve ardından arkadaşlar o banka kimin adınaysa onların resmi adını yazıyorsunuz ve ondan sonra ne kadar tutar attıysanız onu da yazıyorsunuz ve talebinizi oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Ve ondan sonra 5-10 dakika içerisinde yoğunluğa bağlı bakiyeniz eklenecektir. Eğer destek bölümünde cevap gelmese yani kesinlikle gelecektir ama gelmese diyorum, yol göstermeye çalışıyorum sizlere. WhatsApp butonu görüyorsunuz aşağıda. Onlara 7/24 ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle yeni sipariş, fiyat listesi, siparişlerim, telafi siparişlerim, otomatik siparişlerim, bakiye ekle, destek merkezi, davet et, kazan, panel kirala, P2P sipariş. Şimdi benim param var, bankam yok. Bankam var, param yok. Ama bu siteyi hiçbir şekilde kullanamıyorum diyorsunuz. Davet et kazana basıyorsunuz. Davet et kazana bastıktan sonra arkadaşlar burada davet linkiniz bulunmakta. Bu davet linkinizi arkadaşlarınıza paylaşıyorsunuz. Arkadaşlarınız kayıt oldukça ve para ekledikçe arkadaşlar %5 komisyon oranı sizlere geliyor. Ve minimum 10 TL olduğu zaman siteye aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şekilde anabayını sizlere her şekilde yol gösteriyor arkadaşlar. Hemen şöyle bakın: Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Telegram, Facebook, Twitch, Spotify arkadaşlar ve diğer platformlarda bulunmakta. Böyle bir şekilde kendinize yapabilirsiniz arkadaşlar. İndirim paketleri falan da burada bulunmakta arkadaşlar. Bunu da denemenizi tavsiye ederim. Yani bu site gerçekten de çok iyi arkadaşlar.
Ferhat Saglam.
Bu videomuz da bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.